Ve beklenen oluyor. EYT Derneği artık çalışmalarına hız kesmeden devam ediyor. Biliyorsunuz pandemi süresince EYT konusu biraz olsun rafa kaldırılmıştı. Pandemiden önce birçok salon toplantısı, miting gerçekleştirmişti EYT Derneği. Ne yazık ki pandemiyle beraber bu konular biraz olsun beklemeye alınmıştı. Şimdi de EYT Derneği Genel Başkanı Sayın Gönül Boran Özüpak bir açıklama yaparak sosyal medya hesabında güzel günlerin geleceği için genel başkanlarla görüşmeler yapacağız, erken seçim isteyeceğiz diyor arkadaşlar. EYT Derneği genel başkanlarla görüşecek ve canlı yayınlarda erken seçim isteyecek. Emeklilikte yaşa takılanlar Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği ile Marmara EYT Federasyonu Genel Başkanı Gönül Boran Özüpak durmayacağız diye duyurdu. Bir hayli hareketli geçen günlerin duyurusunu yapan Özüpak, tarih tarih hangi genel başkanlarla Zoom uygulaması üzerinden görüşeceklerini açıkladı. Yani bir video konferans yöntemiyle genel başkanlardan artık erken seçim yapılsın, biz sizin yanındayız, yeter ki bizim hakkımızı artık verin diyecekler. Durmayacağız. Pandemi sebebiyle yüz yüze görüşmelerimizle ilkini CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ile yaptığımız Zoom toplantımızda il dernek başkanlarımızla devam ediyoruz diyor.
Aile sigortası olmadığı için doğal olarak kişi geliyor, ben ayrıldım, İşveren işime son verdi. İş arıyorum, sen yaşlısın diyorlar. Devlete dönüyorum, ya beni emekli edin, sen gençsin diyorlar. Ben yaşlı mıyım, ben genç miyim? Ben nasıl geçineceğim? Önce bu sorunun çözülmesi lazım. Kalkıp meydanlarda konuşmak yerine 750 milyar lira efendim çekemeyiz yükü. Suriyelilere 35 milyar dolar veriyorsun. Emekliye gelince bunu söyleyince de efendim sen ırkçılık yapıyorsun. Hayır efendim. Ben kendi insanımın haklarını koruyorum. Bu ülkede yaşayan vatandaşın hakkını, hukukunu koruyorum ben.
Sırada İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener,
21 yıldır hakkını arayan ama haksızlığın alasıyla muhatap olan EYT'lilere selam olsun.
Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu, Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan, diğer siyasi partilerle de beklediğimiz randevu tarihleriyle gerçekleşecek diyor arkadaşlar. Ve neredeyse sürekli olarak üstüne basa basa söylediği Sayın Gönül Boran Özüpak, iktidara talip siyasi partilerle yaptığımız görüşmelerde siyasetin kaygısından bıktığımız, yorulduğumuz ve vatandaş olarak gasp edilen haklarımızı, ABO'yu, stajı, intibak sorunlarımızın çözümünde noter taahhütü ve tüm muhalefetin ve Türkiye'nin birinci gücünün Fox TV açık oturumunda biz EYT'lilere sunacakları mesajları olacak diyor arkadaşlar. Yani bu Zoom uygulamasından büyük bir ihtimal Fox TV de canlı yayına geçecektir diye tahmin ediyoruz.
Vatandaş yaşarsa millet, milleti yaşatırsan devlet olursun diyor. Kendi vatanımızda üvey evlat olmaktan, siyasetin kavgalarından bıktık. Güvensiz bir yaşam istemiyoruz. Erken genel seçim istiyoruz diyeceğiz diyor arkadaşlar. Umuyoruz bu toplantılar bir sonuç verir. Umuyoruz erken seçimle EYT konusu artık güzel bir karara bağlanır. Artık bu mağdurların mağduriyeti giderilir arkadaşlar. 3 toplantının tarihi verilmiş. Biliyorsunuz Kılıçdaroğlu'yla toplantı yapılmıştı. 22 Ocak tarihinde Yeniden Refah Partisi ile, 23 Ocak'ta İYİ Parti ile, yine 23 Ocak'ta Gelecek Partisi ile toplantılar düzenlenecek arkadaşlar. Biz de eğer müjde olursa, eğer güzel sözler sarf edilirse sizlerle paylaşacağız. Aşağıdaki yorum bölümünden siz de düşüncelerinizi bizimle paylaşabilirsiniz.